Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü kuruluş yılına adanan yirmi birinci Uluslararası Türk Dünyası Sosyal Bilimler Kongresi Ankara'da başladı. Gazi Üniversitesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen etkinlikte akademisyenler, öğrenciler ve sivil toplum temsilcileri dört gün boyunca Türk dünyasının temel sorunları ve gelecek perspektiflerini tartışacak.
Türk dünyasının entegrasyonu için yapılan uluslararası bilimsel toplantıların en başında gelen Türk Dünyası Sosyal Bilimler Kongresi'nin yirmi birincisi Ankara'da başladı. Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı, Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı TİKA ve Uluslararası Türk Kültür Teşkilatı TÜRKSOY gibi kurumların girişimiyle düzenlenen kongreye bu sene Gazi Üniversitesi ev sahipliği yapıyor. Sakarya Üniversitesi, Kırgızistan Manas Üniversitesi, Kuzey Makedonya'daki Vizyon Üniversitesi ve Kazakistan'daki Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi de kongrenin organizasyonuna destek veriyor. Başta Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkeleri ve Türk Dünyası akraba topluluklarını barındıran on dört farklı ülkeden onlarca akademisyen, öğrenciyle beraber diplomatik misyon ve sivil toplum temsilcilerinin katıldığı kongre dört gün sürecek. İlki iki bin üç yılında Kırgızistan'da düzenlenen kongre bu sene Cumhuriyet'in yüzüncü yılına ithafen Türkiye'de düzenleniyor. Toplantının açılışında Atatürk ve Türk Dünyası şehitleri için bir dakikalık saygı duruşu yapıldıktan sonra İstiklal Marşı okundu. Sanatçı akademisyen Ömer Türkmenoğlu ve saz ekibi tarafından verilen mini bir konserle devam eden açılışta Türk dünyasına mal olmuş eserler seslendirildi. Kongrenin açılış konuşmalarında Türk dünyasının başlıca sorunları ve ortak mirasına dikkat çekildi.
İletişimin de kolaylaşması bu Türk dünyası ülkelerini birbirine yakınlaştırmaya başladı ve büyük bir e, nasıl söyleyelim bir akılcı güç ortaya çıkmaya başlıyor Türk Devletleri Teşkilatı'yla. Artı bir de bu ikinci Karabağ Savaşı'nın Azerbaycan tarafından Türkiye'nin de büyük e, destekleriyle kazanılması sonucunda Kafkasya'daki e, e, dengelerin değişmesi Türk dünyası çalışmalarına inanılmaz bir ivme kazandırıyor. Bu ivmenin giderek de artacağını düşünüyoruz.
Türk dünyası ve Türklük sorunlarının tartışılacağı etkinliğin Türkiyat araştırmalarına yapacağı bilimsel katkılarının önemi vurgulandı. Konuşmacılar, Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasının Türk dünyasına olan ilgiyi en üst düzeye çıkardığına dikkat çekti.
İlim adamları prognoz yasap ne olur bu kongrelerde değil, bu birlikte ne olur analiz, ekonomik analiz, politik analizler, sosyoloji analizler ve antropoloji analizlerin kimler yapıyor? Onun için bu kongre kuruldu zamanında. Yavaş yavaş biz de Cumhuriyetler başkanlarına, Cumhurbaşkanlarına, bakanlarda biz özümüzün prognozlarını veriyoruz.
Kongrede yüz altmışa yakın akademik sunum yapılacak.